Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere düğüm büyüsünü anlatacağım. Düğüm büyüsü işlerinizin birbirinden bağlanması ve tamamıyla haklarınızın kapanmasını sağlayan bir işlem. Eğer böyle bir işleme maruz kaldıysanız nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın telefonda ekran görüntüsünü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında güzel bir yere gömün. Bu yaptığınız işlem 20-25 gün içinde size birçok şeyi olumlu hale getirecektir ve üzerinizdeki olumsuzlukları kaldıracaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye sorun. Üzerinizdeki büyüden tam emin olun. Ona göre bu işlemi yapın. Ercüment Hocam Instagram kanalı. Burada yazdığı gibi arkadaşlar. Bekliyorum. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hocam. Sürekli evinize bir şeyler çalınıp kayboluyorsa bunun önüne geçmek için bir işlem hazırlıyorum. Bu yaptığımız işlemi öncelikle nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Ekran görüntüsünü aldığınız kağıdı bilgisayardan çıktısını alın. Ve bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde çalınma işlemleri üzerinizden kalkacaktır ve her şey yoluna girip normal bir hal alacaktır. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını yapıyoruz ve sorunun, problemin nereden geldiğini buluyoruz arkadaşlar. Sizleri de bekliyorum.